Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's Gümüş Gözler kitabını yorumlayacağım. Bu videoda sadece bu kitabı yorumlayacağım. Çünkü kitabın üstüne çok konuşulacak şey var. üç yüz sayfalık bir kitap. Çok e, bir sürü bir şeyden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bazı eleştiriler söyleyeceğim. Onları çürüteceğim ya da doğrudur diyeceğim. Kitabın olumlu olumsuz yönlerini de sizlerle söyleyeceğim. Ee, ve başka biraz da detaylardan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle bu kitap e, bir oyundan uyarlama. Oyunun ismi Five Nights at Freddy's. Bu da Türkçe'ye Freddy'nin Pizza Dükkanı diye geçmiş. Oyunda beş gece var ve bu gecelerde dört beş tane karakterimiz var. Bu karakterler gündüzleri pizza dükkanında bir garson görevi görürken geceleri ise bu dükkanda çıldırıyorlar gibi bir şey oluyor. Biz de bir dükkanda bekçiyiz. Bizim görevimiz karakterler yanımıza yaklaşınca kapılarımız var. Onları kapatıp açıyoruz. Ee, eğer hep kapatamıyorsun kapıyı çünkü elektrik diye de bir problemimiz var. Elektrik belli bir yerden sonra bitiyor. Karakterler senin yakına böyle birden fırlarsa sen ölüyorsun ve bitiyor. Birinci gün çok basit, sonra e, arta arta zorluğu artıyor. Beşinci gece çok zor. Bu geceyi geçebilen çok az oyuncu var. E, bu kitapta ama pek sadece ilham alınmış oyundan. Zaten oyunun da konusu dediğim gibi çok bir konusu yok. Bu kadar bir konusu var. Ama bu kitap üç yüz sayfa. Sadece ilham, karakterler, Freddy onun için alınmış. Ee, önce konusundan bahsedeyim sizlere. Charlie adında ana bir karakterimiz var. Bu küçükken e, pizza dükkanı var babasının. Her şeyin geçtiği olay olan babasının dükkanı var. E, ve burada küçükken çok kötü bir olay oluyor. dört beş tane çocuk kaçırılıyor. Ve bu e, kaçırılmalardan herkes korkuyor ve çeşitli yerlere gidiyor. Sadece bir arkadaşları var. Bir arkadaşı o şehirde kalıyor. Diğerleri çeşit çeşit şehirlere gidiyorlar.
Ve e, bir arkadaşları da kayboluyor. beş altı yıl sonra bunlar bu arkadaşlarının kayboluşuna onu öldü sanıyorlar. Bir e, böyle parti gibi e, bir şey düzenliyorlar. Daha doğrusu cenaze töreni gibi diyeyim ben. E, ve bunlar birlikte yeniden büyümüş halleriyle buluşuyorlar. Ve e, pizza dükkanı ne olmuş acaba diye merak ediyorlar. Oraya gitmiyorlar. Burada çok mu çeşitli maceralar yaşanıyor. Gidiyorlar, geliyorlar. E, sonra birileri kayboluyor. Çok detaya girmeyeyim. Eğer okumak isterseniz spoiler olmasın size de. Şimdi bu kitapla ilgili benim görüşlerime geçelim. Kitabın konusu iyiydi bence, güzeldi, zevkliydi. Korku kitabı diyebileceğim bir kitaptı. Benim okuduğum yine Gizemli Yolda on üç Saat diye bir kitap vardı. Onunla bunu karşılaştıramayız. Bu gerçekten bazen benim böyle ürperdi tüylerim, bir sanki rüzgar esti gibi oldu. Ama e, Gizemli Yolda hiç öyle bir şey olmamıştı. Tamamen macera kitabı olmuştu. E, ve bu kitapta ama çok yazım hatası var. Çok çok çok. Ben böyle bir kitap görmemiştim daha önce. Buradan Tin Yayın Evi'ni de kınıyorum. Ben bu kadar çok e, yazım hatası olan kitap görmedim. Eğer başka da yayın evi var mı diye baktım internette, sadece Tin Yayın Evi varmış. Eğer alacaksanız biraz kendiniz de anlamanız lazım. Çünkü çok yazım hatası var. Anlamadım aslında. Galiba editör dediğimiz yazıları kontrol eden yoktu ya da önemsememişti. Doğru hadi demiş yazara sanki. Geçmiş gibi. Orası çok büyük bir eksisiydi. Evet. Artılarına gelecek olursak kitabın konusu bir kere çok iyiydi yani. Maceralıydı, korkuydu, bazen dram. Ee, ve ben şöyle bir eleştiri aldım bazı arkadaşlarımdan. Aman kitabın, oyunun kopyasını yapmışlar diye. Zaten oyunun kop-, konusu çok az olduğu için ya konusu çok farklı. Sadece ilham bundan alınmış. Bu eleştiriyi kesinlikle doğru bulmuyorum. Bence okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir korku kitabıydı ve güzel şeyler kattı bana. Ve bu seri bir üçleme. Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda beş gece diyor ama üçleme olmuş. Bu ilk kitabını okudum. Ee, biraz uzun sürdü okuması ama yine de zevkliydi. İkincisini de alacağım. Zaten bu seriyi bitiririm artık. Tin yayınlarından mecbur alacağım. Çünkü Türkiye'ye sadece bu yayın çevirttirmiş. Eğer elimde olsa almazdım ama mecburen almak zorunda kalacağım. Ee, bitireceğim ve size yine onların da videosunu çekece-, çekerim. Görüşlerimi onlarla da paylaşırım. Ee, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Öncelikle bu bir e, bir
Taripapa, pari pari, bila bari senden landen nando ya bari papa.